Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni aldım Aslan Dansçı Brock'u deniyoruz. Sonra Astronot Sprout da deneyeceğiz bundan sonra. Şimdi kupa kasıyoruz arkadaşlar. Arkadaşım da şekerci sandı. Arkadaşlar kendini lazatmış arkadaşım az önce bana dedi. Şu anda aramıştım da onun. <laughs> Ya arkadaşlar gördünüz mü? Her şeyden bir şey var. Mesela El Primo'nun balonu. Sonra Rosa'nın el şeyi işte unuttum arkadaşlar. Ne deniyordu ona? Tam da ne kadar inatçı. Ultim ona olmuyor ya. Kaçıyor hemen. Ben buradan gidiyorum. Arkadaşlar gördünüz mü? Neyse arkadaşlar başka bir şey olayım ben. Yeni aldığım kostümlerden. Kötü gene de almıştım. Onu deneyelim. Arkadaşlar sanki bana hava atıyor. Gördünüz mü? İlk önce Robo Spike oldu ve sonra Astronaut Sprout oldu. Görüntülü konuştuğumuz için herhalde beni duydu. Ya arkadaşlar bu Astronaut Sprout'un çok güzel, çok iyi. Şey atıyor sanki. Havuç atıyor. Özel gücünü de denemiştim. Yani ultisini. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar biraz da taktiğinden çıkmıştım. Ne olsam Sprout olayım. Arkadaşlar bunun ultisi orada kalmıştık. Ultisi şöyle bir şey. Birazdan ultim gelirse size göstereceğim. Mars'tan bir şey atıyorum. İşte uzaylı Sprout sanki. Gördünüz mü? Biraz dinlenelim şurada. Aa, bizle ne uğraşıyorsun Rico? Git başka birileriyle ilgilen. Ponçik Ella'ymış adı. Bak şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle tam kazanacaktık. Gördünüz mü? İkisi de güldü. Ama neyse ki ikinci geldik. Bu da avantaj. Arkadaşlar bu yeni aldığım kostümleri beğendiyseniz like olmayı, abone atmayı unutmayın. Abone olmayı.